Dostlar selamlar saygılar, ben FrostyBABA. Bugün sizlerle A'dan Z'ye memecoin rehberimizin bir başka trade videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda farklı bir trade yönteminden, front run'dan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise exit pump trade yönteminden bahsedeceğiz. Bu bir eğitim serisi. Her videoda tek tek tekrarlıyorum. Yani bu video aslında sadece kendi başına bir içerik değil. Bundan önce çektiğimiz A'dan Z'ye memecoin rehberimiz var. Memecoin'i anlamak, memecoin nedir bilmek, nereden nasıl alınır onu bilmek, Axiom ayarlarını yapmak gibi farklı farklı videolarla bir rehber oluşturuyoruz 2026'da güncellenmiş şekilde. Bu videoyu izlemeden önce önceki çektiğimiz videoları izleyip sıfırdan başlayıp her şeyi anlamak, algılamak ve ona göre piyasada işlem yapmak bence çok daha sağlıklı olacaktır. Biliyorsunuz memecoin piyasasında farklı farklı trade yöntemleri var dedik. Bunların arasında front run, exit pump, işte gamble, scam trader, day trader gibi sizin bakiyenize, yaşınıza, müsaitliğinize göre, sizin kendi yeteneğinize göre bu piyasadan para kazanabileceğiniz farklı farklı trade yöntemleri var. Yani bu piyasa gerçekten çok eli bol. Yani bir sürü trade yöntemi yaparak, kendinize göre bir şey benimseyerek oradan para kazanıp gerçekten şu piyasadan güzel şeyler elde edebilirsiniz. Bunların arasında exit pump yöntemini anlatacağım. Nacizane zaten beni tanıyorsunuz. YouTube içeriklerimin dışında Twitter'da paylaşımlar yapıyorum. Anlık işlem ve coinler için de genelde Telegram'dan paylaşımlar yapıyoruz sevgili dostlar. Oraları da gelip takip edebilirsiniz. Exit Pump Trade yöntemimize direkt hızlı bir şekilde başlayalım. Trade yöntemlerimi zaten tek tek anlattık. Önceki videoda detaylı front run'ı anlattık. Exit Pump'ı anlatalım. Daha sonrasında diğer yöntemleri diğer videoda anlatacağız. Evet, Exit Pump Trade yöntemi dediğimiz olay şu sevgili dostlar. Biliyorsunuz coinler burada çıkıyor. Burada yeni çıkan coinler var. Burada bond olmaya yaklaşan coinler var ve burada bond olan coinler var. Bir coin bond olurken bond olmadan önce alıcılar beğeniyor, coin'i alıyor ve bond olana kadar tutuyorlar ve coin bond olduktan sonra içerideki önceden bond olmadan önce satın alan kişiler bu coin'i satıyor. Buna JIT diyoruz biz. Jet de diyebilirsiniz, JIT de diyebilirsiniz. Jetler yani işte paper hands'ler, işte parayı gören, parayı kazanan malın kafasına vuruyor. O adamın derdi malı sahiplenmek, malı beğenmek değil. O malı üzerinden trade atmak, para kazanmak isteyen kişiler bu coin'i buradan geliyor. 20-30K'dan alıyor. Zaten meme coin dediğin zaman Axiom'da anlattık. Burada yeni çıkan coinlerimiz var. Burada bond olmaya yaklaşan coinler var. Belli bir alıcıdan sonra, belli bir market cap'ten, fiyattan sonra bu coinler bond oluyor. Bond olmak ne demek? Size şöyle anlatayım. Bond nedir bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Sevgili dostlar, bir coin çıktığı zaman burada gözüküyor. Bu coin belli bir alıcıya geldikten sonra diyor ki ha, bu coin yükselişte, alıcılar var diyor ve buradaki orta listeye geliyor.
Ve bu orta listeye geldikten sonra bu ürün yeterince talep görürse, yeterince alım gelirse, fiyatı belli bir seviyenin üzerine yükselirse ne oluyor? Bu coin'i bond ettiriyorlar. Yani bond oluyor coin. Farklı bir yere geçiyor. Bu tarafa geçiyor. Bağlanmış oluyor. Nasıl bir şey bu? Bunu şöyle düşünün. Bir mağaza düşünün. Mağazanın içerisine girdiniz ve raflarda ürünler var. Mağazanın içindeki raflardaki ürünleri görebiliyorsunuz. Onun dışında şöyle düşünün bir de mağazaya girmeden bu ürünün vitrinde sergilendiğini düşünün. İşte arkadaşlar bond olan coinler vitrine yerleştirilen, Dex Screener'da gözüken, artık daha fazla insana ulaşan vitrine çıkmış coinler olarak görebilirsiniz. İşte tam burada şöyle bir sistem oluyor. Bu coinler bond olduktan sonra genellikle arkadaşlar kafasına vuruluyor ve coinler arkadaşlar 60k market cap, 50k market cap'ten 10k'ya, 20k'ya, 30k'ya geri geliyor. İşte 9-10k'ya kadar, yani sıfıra kadar diş gidebiliyor, satış yiyor, düşüyor. Exit pump burada devreye giriyor. Eğer bir coin bond olduktan sonra jetler onun kafasına vurmuşsa ve dip seviyeye gelmişse ama coin'in anlatısı devam ediyorsa, gündemdeyse, komikse, insanlar hala bunu alıp bunun üzerinden mimleştirme yapabilirse, topluluk sahiplenecekse biz burada bir exit pump arıyoruz. Yani bu coin'in artık jetler, para kazanmak isteyenler çıktı. Şimdi bu coin'e gerçek tutucular girecek. Bu coin'i alıp sahiplenecek, shilleyecek kişiler girecek dediğimiz. Ve exit pump'ta coin'i aldığımız yöntem. Exit pump front run'dan sonra biraz daha riskli ama bence en garanti kazanç yöntemlerinden ve en çok kazandıran yöntemlerden bir tanesi. Çünkü exit, yani bu coin'lerin hepsi yeni çıkan, yani bir coin milyona da gitse, 10 milyona da gidecek olsa burada çıkıyor. Bu evrelerden geçiyor ve ondan sonra milyona gidiyor. Bond olmak zorunda. Şimdi siz burada milyonluk bir token'ı bond olduktan sonra 10K'dan, 20K'dan, 30K'dan aldığınızı düşünün. Daha sonra oradaki bir stratejiyle yükseldiğini, ana paranı alıp elinde tuttuğunu düşün. Ertesi gün bir kalkıyorsun coin 2 milyon olmuş. Gerçekten exit pump'ta para kazanmak çok tatlı ve çok güzel. Burada yapmanız gereken bazı tabii ki teknik detaylar var. Exit pump'ta da rug yiyebilirsiniz. O yüzden exit pump'ta bir coin alırken dikkat etmeniz gerekenleri birazdan size tek tek anlatacağım. Exit pump'ta sadece bond olup 10-20K market cap'e düşen coinlerde exit pump atılmıyor. Çok fazla satış, yani dip noktalara oturan yüksek market cap'li coinlerde de exit pump atılıyor. Mesela size örneğini şöyle kendi Deep Frost'te bir önceki verdiğim call'dan göstereceğim. Evet, burası benim Deep Frost'te verdiğim bir call arkadaşlar. Exit pump call'u. Az önce demiştim size main coin'ler olur. Çok fazla yükselir. İnanılmaz fazla gider ve meta olur. 10 milyona, 15 milyona, 5 milyona artık neyse duruma göre bu coin'ler çok yükselir. Bu coin'ler çok yükseldikten sonra tabii ki de arkadaşlar dipten alanlar sağlam satış yapar ama coin'in anlatısı devam ediyorsa, iyiyse bu coin en azından bir ölü çırpınışı yapar. Yani direkt sıfırlanmak yerine içerideki alıcılar bir tazelenir. Size belli dip noktalardan grafikte dönüş yapar. En kötü %50, 2x gibi rakamlar verir. Aynı şekilde o low market cap'te de geçerli.
Mesela burada demiştim ki arkadaşlar FKH'ın 11 milyon market cap'e gitti. Bayağı düştü. Exit Pump için 3 milyondan entry almışım demişim. Ve işin sonunda sevgili arkadaşlar coin 3 milyondan 13 milyon market cap'e gitmiş. Mesela burada 3, 6, 9, 12, 4x'lik gibi bir rakam kazanmışız. Exit Pump'ta çok sakin bir şekilde heyecan yapmadan, anlık grafikte işte gamble atmayarak Exit Pump'tan para kazanmışız. Yani görmüş olduğunuz gibi Exit Pump trade işlemi bizim dediğimiz sakin bir şekilde bazı coinlerin düşmesini bekliyoruz. Düştükten sonra alıyoruz ve ilk yükselişte ana paramızı kurtardıktan sonra içeride para bırakıyoruz. Böylelikle nasıl bir strateji izlemiş oluyoruz? Elimizde bedava coin tutuyoruz ve o coin yükseldiğinde de para kazanmaya devam ediyoruz. Şimdi burada teknik olarak bu coinleri, Exit Pump coinleri alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor ondan bahsedeceğim. Exit Pump coin'i bulurken ben genelde şöyle yapıyorum. Bond olan coinlerde 15K 20K arasında duran, satış yemiş ama hala gitme potansiyeli olan coinlere tek tek bakıyorum. Bu arada sürekli Exit Pump coin'i bulmak kolay değil sevgili arkadaşlar. Gerçekten anlatısı güzel, komik bir meme olmasını beklemek, görmek gerekiyor. Sürekli Exit Pump coin'i kovalamak ve bulmak zor. Yani saat başı girip bond olan coin'lere şöyle bir bakmak, göz atmak gerekiyor. Ne bond olmuş, neler dibe oturmuş. Mesela burada genellikle sürekli aynı çıkan, hani arda arda çıkan coin'leri, her coin'e exit pump atılmaz. Yani exit pump için bir coin atarken bu exit pump'la alakalı bu coin'den bak mesela 1-2 tane çıkmış. Ben almam. Ya da sürekli 2-3 günde bir çıkan bond olan, klasikleşmiş, saçma sapan coin'leri arkadaşlar ben almam. Biraz daha yaratıcı, komik gelecek. İşte hayvanlı mimlere falan bakarım. Mesela şurada 10K'da bir tane coin duruyor. Merak ettim. İşte 10K market cap'te USD1 pair'in hype'ı var. Güzel. Hype olması da güzel. Bakın mesela bu coin çok hızlı bir rug yemiş aslında. Normalden daha sıkıntılı bir şekilde düşmüş. Yani bu bayağı scamlemişler. Aslında bu coin'den biraz uzak durmak gerekiyor ama anlatısı güzelse belki de yürüyebilir. Buna ne yapacaksınız? Topluluğuna bakacaksınız. Ya da burada koyulan linke tıklayacaksınız. Bunun olayının ne olduğuna bakacaksınız. Bu TikTok'un Çin versiyonu olması lazım. Burada popüler olmuş bir hayvan mimi.
一惊，江苏出现了好多哈吉米。
那么一个个么，应该是我以前我觉是过下去哈。
Evet, burada Çinliler arasında popüler olmuş, mimleşmiş bir tane kedi. Community'yi silmişler arkadaşlar. Coin'i yürütmüşler, coin'i ruglamışlar. Şimdi bu coin'e gelip bakarken, exit pump alırken mesela bu benim hoşuma gitmedi. O yüzden bunu geçiyorum. Bunu da yapabilirsin. Yani mesela 5K'dan gelirsin, artık düşecek yeri kalmamış. 5K'dan alırsın, 10K'da 2x olur. Yani exit pump'ta low market cap trade de kovalayabilirsin. Yüksek mesela buradan gelip Discover kısmına gelirsin.
Bakarsın neler gitmiş, neler düşmüş. Mesela dün bir tane coin çok gitmişti. Maduro olması gerekiyordu sevgili dostlar ismi. Bakalım bir. Mesela dün benim exit pump için aldığım, daha sonra sabredemeyip sattığım bir örnek vereceğim size. Dün arkadaşlar biliyorsunuz, belki duymuşsunuzdur. İşte Amerika gitti Venezuela başkanını ülkeden aldı ve Maduro hakkında bir tane meme coin çıktı. Bu coin 2 milyon market cap seviyelerine gitti. Daha sonrasında düştü. 600-700K market cap seviyelerine düştü. Ben buradan exit pump için entry aldım. Yani coin'i aldım. Daha sonra sabredemeyip düştüğü için korktum, sattım. Bakın coin aldığım yerden hatta biraz altına düşüp oradan sevgili arkadaşlar exit pump'ta yaklaşık 500K desen 2 milyona 4x pumplamış. Exit pump da böyle. Yani çok fazla yürüyen bir coin daha sonra satış yer, herkes kar alır. Dip seviyelerde anlatı hala devam ediyordur, konuşuluyordur. Bunun hala böyle makarası dönüyordur ya da gündemdedir. Yeni alıcılar alıp bunu tekrardan yukarılara taşır ve siz de exit pump atmış olursunuz. Yüksek market cap'li coinleri oradan burada. O yüzden mesela günlük mesela dex Screener'de trendlere girin. Böyle milyona gitmiş, 2-3 milyona gitmiş coinlerin satış yiyip dip noktalara gelmesini bekleyip oradan da exit pump trade kovalayabilirsiniz. Ya da low market cap'ten buradan bakarsınız. Yani şu an piyasa kötü. O yüzden şöyle hani bond olup dibe oturmuş 15-20K'da coin bulmak çok zor. 40-45K'da coinleri almayın. Yani zaten coin 50K'da bond oluyor. Mümkün mertebe coin'in işte 10K, 15K arasına, 20K arasına gelmesini bekleyin. Çoğu coin 10K'ya, 15-20K'ya düşer. Oradan bir ölü sıçraması, bir geri dönüş alırlar arkadaşlar genelde. Burada en çok dikkat etmeniz gereken şey şu. Mesela komünizm coin diye bir şey var. Bakın exit pump'ı görüyor musunuz? Coin arkadaşlar bond olmuş bir şekilde yürütmüşler. Daha sonra herkes satış yapa yapa coin'i satmış. Coin 10K seviyelerine düşmüş. Daha sonrasında bu coin'i demek ki Maduro ile Amerika ile bağdaştırmışlar. Beğenenler var. Tekrardan dipten toplamaya başlamışlar ve 6K'dan 7K'dan coin tekrardan 3-4x yapmış. Yani şimdi 6K'dan 7K'dan bir coin alsanız, 0.5 sol atsanız, bedava cebinize buradan bir sol para çekseniz, günde bunu birkaç defa yapsanız günde 2-3 sol kazanırsınız. 300-400 dolar para kazanmak demek arkadaşlar. Bu da çok yüksek paralar. Exit Pump Trade yöntemi en sakin kafayla en dipteki coinleri alıp para kazanacağınız trade yöntemi. Sadece bunu yaparken şuna dikkat edin. Coin eğer yeni bond olduysa, bakın yeni bond olmuştur, düşmüştür, heyecanla alırsın. Çıksa da rug'lar. Biraz daha coin'in gerçekten düşmesini, dibe oturmasını bekleyin. Ve coin'de arkadaşlar insider ve sniper olmamasına dikkat edin. Çünkü bazen coin'ler yeni bir şekilde bond oluyor. Yazılımla bond ettiriyorlar. Çok hacimli, hareketli oluyor. Daha sonra stock arkadaşlar onu 4K'ya kadar, 3K'ya kadar yazılımla satıyorlar. Mümkün mertebe aldığınız coin'de yazılım olmamasına dikkat edin. Yani yazılım sniper ve insider olmamasına dikkat edin. Eğer sniper ve insider varsa exit pump atmayın sevgili dostlar. Özellikle coin bond olmuş, dip seviyeye gelmiş, ona rağmen hala 10K'daysa 15K'daysa emin olun arkadaşlar, onu 3K'ya kadar ruglarlar, satış yaparlar. O yüzden dikkat edin lütfen, o tarz şeylerden uzak durun. Ya şu an exit pump atabileceğim bir coin yok. O yüzden size gösteremiyorum. Mesela şöyle bir şey var. Buna bakalım, bu neymiş? Ni hao Bonk Farm. Günaydın, işte Çinlilerle alakalı Bonk bir şeyler falan paylaşmış. Burada bir şeyler olmuş. Şöyle bir tane coin çıkartmışlar. Bonk'un emojisine Çin falan koymuşlar sanırım. Hani Bonk'u Çin'le şey yapıyorlar. Bakın coin arkadaşlar %7 insider var. Sniper kalmamış. Bundle falan yok. Yani aslında çok beğenmedim ama size göstermek için bir exit pump deneyebiliriz. 17K'dan mesela arkadaşlar 0.5 sol attım ben buna. Sonra emir giriyorum buradan. 27'ye gelirse kardeşim bana 0.8'lik sat, cebime bedava 0.4 Solana girsin. Bu mesela bir exit pump'tır benim için. Exit pump trade yöntemini benimseyin sevgili dostlar. Yapmanız gereken tek şey bir saat içinde, bir saatte bir açıp burada güzel coin bond olmuş mu, dibe oturmuş mu, anlatısı devam ediyor mu, buradan dönebilir mi, yeni alıcılar gelir mi diye coinlere bakıp eğer beğenirseniz alım yapın. Hani ne Twitter'da ne orada ne burada hiçbir yerde bir şey, yani alfa ile malfa işiniz yok. Yani sadece oturup kendiniz buradan ya çok yükselen giden coinlere alım yapabilirsiniz. Exit pump bakabilirsiniz. Ya sadece tekrardan üzerinden geçeyim. Burada gördüğünüz her 10K'ya 15K'ya düşen coin'i almayın. Gerçekten çok büyük titizlikle saat başı bakın. 10 tane coin'e bakın. 10 tane coin arasından gerçekten gidebileceğini düşündüğünüz anlatısı olan. Mesela şu balıklı şeyleri ben almam. Bak balık bir tane çıkmış. Bir tane burada var. Bir tane az önce bond oldu. Şurada balık var. Balık şeylerini almam. Çünkü zaten balık kendisi, yani balığın kendisi Rainbow Fish 2 milyon market cap'e gitmiş. Şimdi bir sürü çıkıyor, bir sürü çıkıyor. Hepsini farmlayıp farmlayıp dibe oturtacaklar. Zaten bununla alakalı sizin gamble atıp bond olmadan önce bir şeyleri yakalamanız, bulmanız gerekiyor sevgili dostlar. Onun harici bunlar risk alınabilecek şeyler değil. Yeni bond olan coinlerde arkadaşlar dikkat edin. Mesela bu tek alımda bond ettirilmiş scam bir coin. 60-80 holder var. 200K market cap. Yani bu coinlerin scam olup olmadığını artık göz göre göre alışmanız, bilmeniz gerekiyor. Uzak durmanız gerekiyor. Şimdi Exit Pump için bir coin bulamadık ama Exit Pump stratejisinden size bahsedeyim. Exit Pump stratejisinde sevgili dostlar, coinler dip seviyelerden sahiplenip milyonlara gidebildiği için siz eğer Exit Pump'a doğru bir yerden entry aldıysanız, diyelim ki coin'i 17K'dan aldınız. Coin 50K oldu. Buradan exit attı. Lütfen o coin'in tamamını satmayın. Exit pump'larda her zaman bakın üstünü çiziyorum, altını çiziyorum. Moonbag bırakın. Moonbag nedir? Sen diyelim 17K'dan 100 dolarlık coin aldın. Coin 50K oldu. Örnek veriyorum, elinde 300 dolar para var. 300 doların tamamını satma. İçeride mutlaka arkadaşlar mesela 300 dolar var elinde. 250 dolarını sat. 50 dolarını bırak. 10 doları bile küçümseme, içeride 10 dolar dahi olsa bırakın kar ettikten sonra. Çünkü 50K'dan bir bakarsın Elon tweet atar, bir şey olur. Bunları her gün görüyoruz.
50K'dan coin 10 milyona gidiyor. Ya şimdi sen 10 milyona giden bir coin 50K'dan elinde 50 dolar tutuyorsun, 10 dolar 30 dolar tutuyorsun. Onlar binlerce dolar paralara dönüşür. O yüzden çok önemli. Exit Pump'ta dikkat etmeniz gereken şeyi hemen özetliyorum. Şimdi videonun sonuna gelelim. Piyasa yavaş, çok fazla bir şey yok. O yüzden örneklendiremiyorum hani canlı canlı. Ama yapmanız ve dikkat etmeniz gereken şeyleri söylüyorum. Bir saat içinde sürekli farklı farklı zamanlarda hemen her zaman coin bulmak zorunda değilsiniz. Bir saat aralıklarla girip yeni, farklı, komik, sahiplenebileceğini, gideceğini düşündüğünüz, daha önce çıkmamış, işte piyasanın narratifine, hareketine bağlı olarak içeride bundle'ı, sniper'ı, insider'ı çok fazla olmayan, yazılımla coin'in kaldırılmadığı dip seviyelere oturmuş. Yani buradan 13K'dan dip seviye deyip alırsın, coin 7K'ya düşer. Zaten 5K'dan kalkmış. Bunu artık kaçırdın. Ya belki buradan döner ama gerek yok. Bekle, cüzdanlara bak. Cüzdanlar ne zaman almış? Daha sonra hoşuna giden exit pump olursa entry al, coin'i tut. Mesela biz az önce 17K'dan exit'e bak almıştık sevgili dostlar. 0.5 sol attım. 28K'ya entry girmiştim. 25K'dan dönmüş. Yüzde kaç artmış bizim aldığımız yerden? Bizim aldığımız yerden %50 artmış. Yani kim kime bedava %50 para veriyor. 15 dolar da burada para kazanmışız. Alın size canlı canlı exit pump örneği. 0.5 Solana'm vardı. Eğer işlemin ekran başına olup takipçisi olsaydım 0.2 0.3 Solana bedava kazanmış olacaktım. Bu şekilde ne yapardım mesela diyelim. Burada mesela benim elimde 0.5 atmıştım. 0.8 Solana'm oldu. 0.1 bırakırdım içeride 15 dolar. Geri ana paramı çeker ve bu coin'in unuturdum. Yani şuradan coin'i gizlerdim. Mesela örnek vereceğim. Buradan açıyorsunuz. Sell init diyorsunuz. Bu ne demek? Ana paramı al, kar içeride kalsın demek. Sell init tuşu arkadaşlar Axiom'da. Burada Instant Trade'den. Önceki videolarda anlattık. Ana paramı al, içeride karımı bırak diyorsun. Aldığın parayı satıyor ve içeride sadece karını bırakıyor. Daha sonra bak 10 dolar bıraktım bu coin'de. Gizledim. Kim öle kim kala, belki bu coin 1000x yapacak. Buradan kalkacak gidecek. Çinliler kaldıracak bu coin'i. Bilemezsin. Exit Pump trade yöntemi budur. Benim front run'dan sonra eğer yazılımlı, bundle'lı, sniper'lı coin'e girmezseniz en garanti gördüğüm trade yöntemlerinden bir tanedir. Çünkü zaten coin diptedir. Anlatısı devam ediyorsa yükselir ve siz de paranızı cebine alırsınız. Bu videomuzda da Exit Pump Trade yöntemini size temel ve teknik olarak anlatmaya, öğretmeye çalıştım. Aklınızda bir soru işareti varsa onu yorumlarda belirtin ya da Telegram'a gelebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda artık biraz daha riskli işlere, Gamble'a, Scam Trade ve Dev Trade yöntemlerine geçiş yapacağız. Saygılar, sevgiler.